Üç. Son üç çıkar. Hadi.
Çıkmıyor hocam.
Haydi son üç.
Hocam çıkmıyor.
Haydi bakalım.
Ya Allah.
Evet, bravo. Bravo. Tamam, otuz saniye aram var. Bravo.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerin karşısında yepyeni bölümlerle, yepyeni programlarla ve yeni bölümde neler olacak, neler yaşanacak bizleri izlemeyi unutmayın. Yeni bölümde Halisa neler yaşanacak ve Halisa'ya neler olacaktır? Ferit'le Seyran buluşacak mı? Seyran Ferit'i ikna edebilecek mi geri qayıtması için? Ve bizleri izlemeyi unutmayın. Kanalımızı izlemede kalın ve iyi seyirler size.